Şu ya. Tamam mıyız? Okey.
Tamam, çok sık konuşalım. İyi akşamlar efendim. Kalpten Kalbe'nin galasındayız.
Merhabalar.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, evet. Vallahi bekliyorum çok merakla kalpten kalbe nasıl olacak diye. Eminim ki muhteşem olacak. Hem Bekir var hem Nilgün var. Zaten kötü olamaz böyle bir şey. İşte.
Komedi temalı bir oyun. Siz de zaten Türkiye'nin en güzel gören kadınısınız.
Ay teşekkür ederim. Bol bol güleceğiz inşallah. Gülmeyi özledik ya.
Kahkaha atmaya geldik o zaman.
Evet, Nilgün de güzel güler ama.
Değil mi?
Çok da komiktir. Nilgün'e de çok gülerim onun için. Bakalım, zaten oyunculuğu tartışılmaz. Siz de seyredecek misiniz?
Biz de inşallah gireceğiz içeriye. Uzun zamandır tiyatroda yapılamıyordu.
Hadi.
Seyirci özledi tabii ki. Tabii.
Tiyatroları özledim. Ben çok uzun zamandır ilk defa, çok uzun zamandır dedim iki senedir. Daha sinemaya da gidemedim.
Pandemiden beri.
Gitmedim yani, şeyi bekliyorum. Neydi şimdi? Ay bugün okudum, başlıyormuş. Ay Dilberay diyeceğim geliyor. Değildi ne?
Ee, Bergen. Bergen.
Bergen ha. <laughs> Dilber, Dilberay'ı da her orada karıştırdım.
Dilber Aydın akşam galası yapıldı.
İkisine de gitmek istiyorum. Bakalım artık bu pandemi şartları altında artık gidilebiliniyor. Onun için de gideceğim.
Peki efendim şunu soracağım. Z kuşağının tiyatroya ilgisini siz nasıl görüyorsunuz?
Z kuşağının bilmem, bir şey bilmiyorum bu konuyla ilgili.
Tiyatroya olan ilgisini. Yani takipçiler sadece siz <laughs>
<laughs> Ben hiçbir şey bilmiyorum. Z kuşağı ama çok acayip akıllı bir kuşak. Bence deli gibi takip ediyorlardır.
zehir gibi geliyorlar.
Aynen zehir gibi geliyorlar. Bayılıyorum onlara. Onlarla sohbet etmeye, onlarla bir ortam, bir ort- aynı ortamda bulunmaya. Ee, bence gümbür gümbür geliyorlar.
Peki siz neler yapıyorsunuz efendim? Var mıdır yakın proje görebileceğimiz bir yer?
Var var, yeniliklere hazırlanıyorum diyeyim ama ne olduğunu söylemeyeyim daha.
Televizyon, sinema, dijital nasıl bir şey olacak?
Şu anda televizyon değil. Televizyonda evet çok şükür yani televizyonda ayıptır söylemesi teklif reddetmekten <laughs> yoruldum. <laughs> Çünkü hiç bana uygun projeler gelmiyor. Ben de bana uymayan bir şeyin içerisinde olmak istemiyorum. Onun için e, şu anda uygun bir teklif gelirse, yani benim severekten böyle kalbimi koyarak yapacağım bir şey gelirse tabii ki de.
Peki dijitalde bir şey yapabilir misiniz?
Ama daha
Öyle bir şey düşünceniz var mıdır?
vallahi dijital bilmiyorum, olabilir.
Çünkü şu an çağımız dijital çağ, daha çok takipçi biliyorsunuz.
Evet.
Daha çok insanlar o mercide, mecrada.
Evet bakalım. Sürpriz her şey.
Her an her şey olabilir o zaman.
Bana da sürpriz olacak.
Peki o zaman hayırlısı olsun diyelim, tekrardan iyi seyirler size de.
Hazırlanıyorlar. Çok mersi.
Son olarak şey sorsaydık. Doğum gününüz olmuştu, olaylı bir doğum günü.
Ay hiç olay falan yoktu orada, siz çıkarttınız olayı.
Ama görüntüler çıktı.
<laughs> Görüntü falan yoktu. Yani olay olacak bir şey yoktu.
Yani soyunan erkekler sizce olay olan bir görüntü değil mi?
Soyunan erkekler değil, bir tane garson, e, pastamı getiren garsonun sadece üstü çıplaktı. Ya mayo, mayo da giymiyor musunuz siz çocuklar? Hadi iki bin yirmi iki yılındayız, biraz medenileşin.
Artık doğum günler böyle olsun diyorsunuz.
Hadi. Ay olsun tabii.
Peki kıyafeti demişken efendim, Gülşen'in de kıyafeti çok konuşuldu biliyorsunuz, sahne kıyafeti.
Kim?
Gülşen'in.
Gülşen'in, evet.
Bununla ilgili ne demek söylemek istersiniz?
Vallahi hoştu Gülşen. Kendi istediği gibi giyinmiş. Yargılamak bana düşmez ya da bir kimseye düşmez daha doğrusu herhangi bir yorumda bulunmak. Kendisi istemiş, kendi sahnesi çıkmış.
Peki, teşekkürler, iyi seyirler, çok sağ olun.
Mersi.